Merhaba arkadaşlar, size Bodensee bölgesindeki meyve bahçelerinden birinin videosunu çekmek istiyorum. Bu bölge sadece üzüm bağlarıyla değil, aynı zamanda elma, armut, erik, çilek bahçeleriyle de meşhur. Şu anda bahar ayında olduğumuz için hepsi çok güzel bir şekilde çiçek açmış. Şöyle göstermek istedim. Burası, bu bahçelerin kenarında gördüğünüz gibi yol var. Burada araçlar ve bisikletler geçebiliyor. Burası bütün gölün etrafını dolaşıyor bu yol. Özellikle yazın bisikleti olanlar bed and breakfast şeklinde bütün gölün etrafını bisikletlerle dolaşıyorlar. Yoruldukları zaman bulundukları yerde konaklıyorlar. Sonra yollarına devam ediyorlar. Çok meşhur bir yol burası. Karşıda bir tane şatomuz var. Hiç ben henüz gidemedim ama inşallah bu sene gitmeyi planlıyorum. Oranın şarap bağları meşhur. Hatta serası da var. Muhtemelen yemek veriliyor orada. Şöyle etrafı göstereyim size biraz. Ben şimdi akşam yürüyüşüne çıktım. Burada buğday falan yetiştiriliyor ama Almanya çok yağmurlu bir bölge olduğu için yazın özellikle Temmuz'da hatta Ağustos'ta bile yağmur yağdığı için buğdayın kalitesi bizim ülkemizdeki kadar değil. Burada bir ay falan bekliyorlar buğdayı hasadını yapmak için. Eğer o sırada yağmur yağarsa küfleniyor. Öyle bir sıkıntısı var. Onun dışında gördüğünüz gibi çok güzel bir alan. Yine bugün çekebilirsem çekmeye çalışacağım. Şöyle karşıdan göstereyim mesela. Gördüğünüz alanlar komple tamamı üzüm bağları.